Piyasanın en ünlü kaset yapımcılarından biriymiş. Minibüs beklerken tanıştık.
Hem ünlü kaset yapımcısı hem de minibüse biniyor ha?
Çok alçak gönüllü canım. Hemen bizden bahsettim. O da dedi ki ben de yeni yetenekli sesler arıyorum. Hemen görüşelim dedi.
Hemen görüşelim.
Zekai abi, Recep'le Haydar. Zekai abi. Zekai abi çok derin bir abimizdi çocuklar.
Eyvallah, sağ olasın satılmış. Oturun hele çocuklar.
Zekai abi, bu yeğenim saz çalar. Ben de söylerim. Bu yeğenim de vokal yapar.
Güzel. Sesinizi beğenirsek hemen on bin kaset basarız. Bu ara piyasada genç türkücü boşluğu mevcut. Ben kendim ayıptır söylemesi Alişan'la Mahsun'u da böyle yolda gezerken bulmuştum.
Onları da mı sen çıkarttın abi?
Ya abartma, ben sevmem. İşimiz bu, keşfetmek. Neyse, siz bir çalıp okuyun bakalım hele. Belki de beğenmem. Kısmet. Beğenmezsem açık açık söylerim yalnız. Hiç gücenmece yok. Hadi vaktim dar. Daha Özcan Deniz'in konserini bağlamaya gideceğim.
Amanın mor koyun, neler gelir, amanın mor koyun, neler gelir.
Bir de ana caddedeki mağazalara bakalım. Ayten'in orada da dandı üç beş dükkan vardı.
Şurada bir çay içsek.
Paramız yok ki. Ayten elindekileri bitirmeden yakalasak bari.
Evet.
Ama ölmek üzereyim ya.
İyi. Ana caddede bir sürü dükkan var. Henüz sağken şık bir kefen bakarız sana da.
Ya Armağan.
Cansu. Aa. Bunlar bizim çocuklar değil mi? Aa. Ne yapıyorlar orada öyle?
Bir kaset yapımcısına seslerini dinletiyorlar. <laughs>
Aman ne komik. Soğuk espri Ayten'in işi. Dublörü çekilmiyor.
Fena değil, fena değil. Üstünde biraz çalışırsak olur. Fotojenik çocuklarsınız. Hatta şey de yaparız. Bizim İbo'nun saz takımından takviye de yaparız.
İbo dediğin?
Tatlı ses canım. Olur olur bu iş. Yarın başlayalım.
Sağ olasın.
Şimdi, yalnız hemen şöhret olunca şımarmak yok, ona göre.
Estağfurullah.
Yarın bu saatte burada olabilir misiniz?
Yarın dersimiz var. Ee, canım ne önemi var?
Ha, paranız var mı ön masraflar için?
Getirdik Zekai abi.
Ne kadar?
Eh, var yirmi otuz. Var kırk elli.
Bir buçuk saattir bekliyoruz. Bir işi falan çıkmış olmasın?
Bende bir tane jeton var satılmış. İstersen telefon edelim.
Edelim de telefonunu vermedi ki.
Nasıl yani?
Canım cinlenme hemen. Nasıl olsa evden arar bizi. Ayağına kadar gelmiş yetenekleri elinden kaçıracak halin yok ya.
Biz dün ona evin telefonunu vermediydik. Sen verdin herhal.
Yo, istemediydi ki.
Peki nasıl arayacak bizi?
Canım şey yapar. Yapar bir şey. Büyük adam o. Bulur bizi. Tamam, dolandırılmış olabiliriz hamurları. Şöhret kolay değil. Bütün minibüs duraklarına bakarım. İstanbul'u tararım. Yakalarım elbet. Olmadı başka yapımcı bulurum. Bizde bu yetenek olduktan sonra.